Herkese merhabalar, ben İnci. Bugün yine süper bir geri dönüşüm projesiyle karşınızdayım. Bu videoda sizler için hasır görünümlü, yaza uygun, çok tatlı ve kullanışlı bir çanta yapacağım. Ve çantayı yaparken bu finish kutusundan faydalanacağım. Ee, bu kutuyu kalıp olarak kullanacağım. Sizler de elinizdeki çantayı ne şekilde yapmak istiyorsanız herhangi işe yaramayan bir kutuyu değerlendirebilirsiniz ve benim yaptığım tarzda çantalara dönüştürebilirsiniz. Öncelikle kutunun açık olan yan tarafını kapatıyorum çünkü oranın açık olmaması gerekiyor. Şimdi jüt kumaşla kaplayacağım ve kumaşım için ölçü alıyorum. Kutunun uzunluğuna göre hareket ediyorum ve on dokuz santim civarındaki derinlikte bir çantamız olacak. Ee, yan tarafların uzunluğu da yetmiş üç santim, iki santim de yapıştırma payı bırakıyorum ve yetmiş beş santim olarak e, uzunlamasına jüt kumaşı keseceğim. Ben çantanın iç kısmını kaplayacağım bu jüt kumaşla. Ee, siz isterseniz daha farklı kumaşlar da kullanabilirsiniz çantanız için. Örneğin çiçekli kumaşlarla yaza uygun çok tatlı çantalar yapabilirsiniz. Ee, sert kumaşlar kullanabilirsiniz. Dak keten veya daha farklı e, keten kumaşlar ya da kot kumaşlar kullanarak kot çanta da yapabilirsiniz. E, jüt kumaşımı kestim ve şimdi e, kaplıyorum. Sadece kumaşın uç kısmına silikon sıkacağım ve e, uçları birbirine yapıştıracağım. Dikkat ederseniz kumaşı kutuya yapıştırmıyorum. Çünkü birazdan kutuyu çantanın içinden çekip çıkarabilmemiz gerekiyor. O yüzden mümkün olduğu kadar kumaşın kutuya yapışmaması gerekiyor. Ama birazdan bu jüt kumaşın üzerine halat iple saracağım ve halat iple sararken ister istemez aralardan, çünkü bu jüt kumaş biraz delikli. Delikli olduğu için ister istemez aralardan kutuya yine de yapışacak. E, tamamen yapışmamasını istiyorsanız öncelikle fırın kağıdıyla kaplayabilirsiniz e, kutuyu ve daha sonradan jüt kumaş sarabilirsiniz. E, ben pratik davranmak istediğim için sarmadım. Direkt olarak jüt kumaşla kutuyu kapladım. E, daha sonra taban kısmına da bir jüt kumaş parçası kestim. Tabii ki biraz fazla kestim o kumaşı ve e, o fazlalıkları yukarı doğru kıvırarak yapıştırıyorum. Köşedeki fazlalıkları da kesip temizliyorum ve böylece çantamın iç kısmını oluşturmuş oldum. Ee, şimdi üst tarafta da fazlalık var. O üst tarafı da kesiyorum, tamamen kutunun boyuna uygun bir şekilde sıfırlıyorum orayı da. Ee, orası işimize yaramayacak. Şimdi halat ipimle kaplayabilirim. Ben çantanın ağır olmaması için ince bir halat ip kullanacağım ve ince halat iple gerçekten çok zarif duruyor bu tarz çantalar.
E, bence mümkün olduğu kadar sizler de e, ince halat ipler veya jüt ip kullanabilirsiniz ya da saman iple kendinize böyle hasır görünümlü çantalar yapabilirsiniz. Ben ipimi sarmaya çantanın taban kısmından başladım ve böylece e, çantanın ön ve arka yüzünde hafif eğimli bir görüntü, yani görsel olarak e, daha estetik bir görüntü e, oluşmasını istediğim için taban kısmından başladım sarmaya. Birazdan o görüntüyü göreceksiniz. E, isterseniz eğer böyle sarmak size zor geliyorsa e, üst kısmından başlayabilirsiniz ve tamamen düz olarak sararsınız. Benimki gibi yuvarlak devam etmiş olmazsınız o zaman üstten başlayınca. Evet arkadaşlar, o eğimli görüntü oluşmaya başladı. Gördüğünüz gibi e, ön taraflarda hafif yuvarlak bir görüntü var. Yanlar biraz daha aşağıda kalıyor ve bu durum gerçekten görsel olarak çok yakışıyor çantaya. E, zaten bu eğimli yapı birazdan e, sap kısmını yapmaya doğru geçince e, gidecek, biraz daha düz hale dönüşecek. Yani böyle yanlar aşağıda, ortası yukarı doğru çıkıntılı bir çanta olmayacak. Normal düz bir çanta olacak. Evet arkadaşlar, ipim bitti. Bittiği yerden direkt olarak ucuca silikonla e, yapıştırıyorum ve halat ipimi sarmaya devam ediyorum. E, sarmak da aynı zamanda çok kolay arkadaşlar. E, öyle uzun sürmüyor. Çabucak hemen silikon sayesinde tutturuyoruz ipi. E, yalnız böyle ittirerek birbirine iyice e, birleştirmemiz gerekiyor. Aralık kalırsa güzel olmaz. E, ben böyle halat ip kullandım ama siz isterseniz daha farklı e, kordonlar kullanabilirsiniz ya da e, pamuk makrome iplerinden de sarabilirsiniz. Onlar da güzel olur bu tarz çantalarda. Şimdi bu arada sapını oluşturmaya başladım. E, tam orta kısma gelince e, silikon çubuğumu ölçü olarak kullandım arkadaşlar. E, cetvel bile kullanmadım. E, ve ipleri diğer ikinci turda üst üste yapıştırıyorum sap kısmında. üç sıra halinde yaptım ben. E, kalınlık olarak üç sırayı yeterli buldum. Tam sap kısmına gelince ipim yine bitti ve e, ipi geriye doğru aldım. Yan tarafa denk getirdim birleşim yerini. Her ihtimale karşı kötü gözükebilir. E, o yüzden yan taraftan yeni ipimi ekledim ve e, ikinci turumu da yaptım sap kısmına. Üçüncü turu da yaptıktan sonra çantanın sap kısmı tamamlanacak. Fakat ipimi kesip koparmayacağım ve e, ipi sarmaya devam edeceğim.
Ee, bu arada sapla ilgili e, birkaç şey söylemek istiyorum arkadaşlar. Ee, ben kendim bu halat iple yaptım sapı ama isterseniz daha farklı çanta sapları da kullanabilirsiniz. Ee, eğer daha farklı bir sap kullanmak istiyorsanız e, o jüt kumaşla halat ipin arasına yerleştirirsiniz ve jüt kumaşın üzerine yerleştirdikten sonra e, halat iple üzerinden sarınca ne olur? Arada kalmış olur sap ve e, o şekilde bir sap da oluşturabilirsiniz. Şimdi gördüğünüz gibi çantanın sapı üç sıra olduktan sonra artık o sapın üzerinden sarmaya başladım ve sapın üzerinden de üç sıra sardıktan sonra halat iple sarma işlemini bitiriyorum. Gördüğünüz gibi yanlardaki e, aşağıda kalma durumu tamamen gitti ve çantamız düz hale dönüşmüş oldu böylece. Şimdi kutuyu çıkarmam gerekiyor çantanın içinden ee, ve jüt kumaşın aralarından tabii ki silikonlar kutuya yapışmış. Biraz zorlandım bu aşamada. O yüzden sizler videonun başında da söylemiştim. Kutuyu fırın kağıdıyla sararsanız silikonlar yapışmamış olur kutuya. Ee, kutuyu zorlayarak çıkardım. O kapattığım yan tarafı elimle e, çöktürdüm ve ancak kutuyu oradan çekip çıkarabildim. Ee, zor bir şekilde çekip çıkardığım için taban kısmında hafif bir çöküntü oluştu ve birkaç sıra halat ipimde bozulmalar oldu. O bozulmayı tekrar yapıştırdım. Şimdi üst kenar kısımdaki fazlalıkları kesip temizliyorum ve çıkan iplikler var. O ipleri de temizliyorum. Ee, silikonlar yapıştırma esnasında ip şeklinde sünüyor ve donup kalıyor çantanın üzerinde. Ee, o sünen silikon artıklarını da temizliyorum ve çantam bu haliyle kabataslak tamamlanmış oldu. Ee, bu haliyle bile çok tatlı oldu arkadaşlar, kullanılabilir. Ee, yani içerisine herhangi bir işlem yapmadan sadece bu şekilde de çantanızı tamamlayabilirsiniz. Ama ben içine e, hem daha kullanışlı olması için hem de çantamın biraz daha gösterişli, tatlı bir görüntüye kazanması için böyle pembe çiçekli bir kumaşım vardı. Onunla e, ağzı büzgülü bir astar yapacağım. Öncelikle astarımın ölçüsünü alıyorum ve yine bu işlemi yaparken kaba taslak bir ölçü alıyorum. Çantamın üzerine kumaş iki kat haldeyken serdim ve yan orta taraflara işaret koydum kalemle. Ee, şimdi o işaretlediğim yerden ikiye katladım. Ee, şimdi de boyunu ayarlayacağım. Yine çantayı koydum bunun için. Taban kısmını orta tarafa denk getirdim. Daha sonra çantanın bitim mesafesini baz alarak göz kararı olarak bir aralık bıraktım.
Orası büzülecek yer olacak astarın ve bu kadarcık kısım da, e, bağcıklar için düşündüm. Ve şimdi oraya işaret koydum. O kesik attığım yerden katlıyorum kumaşımı ve kesiyorum. Böylece, e, astarım için kumaşım hazır olmuş oldu. Şimdi dikiş işlemlerine başlayabilirim. Kumaşımı tersine çevirdim ve tersinden dikeceğim. Öncelikle bağcıklar için boşluk bırakmam gerekiyor. Üst sağdan ve soldan sekiz santim işaret koydum. O işaretlediğim yere de kumaş mandalı taktım ve mandalın alt kısımlarından, e, düz dikiş geçeceğim. E, yani o sekiz santimlik yere dikiş atmıyoruz arkadaşlar. Orası açık kalacak. E, zaten kesenin alt tarafı gördüğünüz gibi kapalı. Sadece sağ ve sol tarafa düz dikiş geçiyorum. Düz dikişten sonra ağız kısmını yanlardan katlayacağız. Evet, bu taraf bu şekilde katlıyorum. Dikişi ortadan ikiye ayırıyorum. Üzerinden geçeceğim ve diğer tarafı da katlayıp zikzak dikişle dikiyorum. Böylece çantanın bağcıklarını takacağımız o uç yan taraflar muntazam bir görüntüde olmuş olacak. Açıklık bıraktığım yerin zikzak dikişlerini geçtim ve bu şekilde oldu. Şimdi tekrar yan tarafa dönüyoruz ve yan tarafa düz dikiş geçmiştik ama zikzak yapmamıştık. O sekiz santimlik yerin zikzağını bitirdikten sonra yanların zikzağını yapıyoruz. Ee, çünkü önce yapsaydık yanların zikzağını, e, o üst taraftaki açıklığın zikzağını yaparken ortadaki dikişi ayırıp üzerinden geçemezdik. O yüzden öncelikle o sekiz santimlik yerin zikzağını yaptık ve daha sonra yan tarafın zikzağını tamamladık. Ee, yan tarafın zikzağı da tamamlandıktan sonra köşe noktaya geçiyoruz. Çantamız tabanlı bir çantaydı. Ee, astarımızın da tabanlı olması gerekiyor. O yüzden yan tarafın dikişini tabanın orta noktasına denk getiriyoruz ve ben on santimlik bir mesafe belirledim. Ee, ne kadar uzun belirlerseniz çantanızın tabanı o kadar büyük olur. O belirlediğim mesafeden diktim. Daha sonra da kestim beş milimetre kadar, e, uzağından dikişin ve zikzakla kumaşımın kenarını kapattım. Şimdi diğer köşeyi de aynı şekilde yapıyorum ve daha sonra bağcık kısmına geçeceğiz.
Evet arkadaşlar, tabandaki köşe noktaların bitmiş hali de bu şekilde oldu. Şimdi sekiz santimlik açıklık bıraktığımız o ağız kısmına geçiyoruz. Bu şekilde ince olarak bir defa katlıyorum. Daha sonra kalın bir şekilde o açıklığın tam dibine kadar katlayıp hem alttan hem de üstten birer dikiş geçeceğim arkadaşlar. Ee, ön ve arka taraf için aynı işlemi uygulayacağım. Böylece bağcıkları takacağımız kısmı da tamamlamış olacağız. Evet arkadaşlar, astarın bağcıkları takacağımız bölümünü de tamamladık ve dikişlerin son hali bu şekilde oldu. Ee, şimdi astarımı doğrusuna çeviriyorum ve e, bu astarın çıkarılıp yıkanabilen bir astar olmasını istiyorum ben. O yüzden cırt cırtlı yapacağım ve e, kirlendikçe çıkarıp yıkayabileceğim bu sayede. E, şimdi astarımı yerleştirdim ve cırt cırtı nereye koyacağımı hesaplıyorum. Cırt cırtlarımı kestim. İki tane kısa parça, iki tane de uzun parça. Kısalar yan tarafa, uzunlar da uzun kenarlara denk gelecek. Yan taraftan ölçüyü aldım ve tam işaret koyduğum kısma, dikişlerin tam orta noktasına o kısa parçaları dikeceğim. Cırt cırtların kısa parçalarını. Ee, uzunları da yine aynı şekilde belirlediğim o mesafeye uygun olarak dikeceğim. Ee, dört tarafa da cırt cırtları diktikten sonra çantamızın e, iç kısmına yapıştıracağız cırt cırtı diğer parçalarını ve böylece e, cırt cırt aşaması da tamamlanmış olacak. Bu arada cırt cırtları dikeceğim yerleri kalemle işaretlemiştim. Cırt cırtları oralara toplu iğne ile sabitliyorum. Yalnız sabitlerken cırt cırtların tam orta noktasının dikeceğimiz yerlerin orta noktasına denk gelmesi gerekiyor. E, cırt cırtları ikiye katlayarak orta noktasını buluyorum. Kumaşı da yine ikiye katlıyorum ve e, oraların da orta noktasını öylece bulmuş oluyorum. Yan taraflarda zaten dikiş var. E, cırt cırtın orta noktasını tam dikişin üzerine denk getiriyorum yanlarda. Böylece cırt cırtları e, dengeli ve düzenli bir şekilde sabitlemiş oluyorum. Sabitlediğim yerlerden de dört tarafından bütün cırt cırtları dikiyorum. Evet, dikildi arkadaşlar. Gördüğünüz gibi e, gayet güzel oldu cırt cırtlı hali çantamızın astarının. Şimdi astarın üzerine diktiğim cırt cırtların diğer parçalarını da üstlerine yapıştırıp onların üzerine de silikon sıkıp e, tam karşılıklı olarak çantaya yapıştıracağım. Böylece cırt cırtları çantaya yapıştırma işlemini de düzenli bir şekilde tamamlamış olacağız.
Evet arkadaşlar, çantamın cırt cırtlarını yapıştırma işlemini tamamladım. Şimdi astarımın bağcıklarını takabilirim. Bunun için beyaz renk kalın burgulu bir ipim vardı. Onu kullanacağım ve e, ipin uçlarına da ahşap boncuk takacağım. Çantamızın bağcıkları da hazır ve gördüğünüz gibi çok kullanışlı oldu. Büzmesi ve açması her iki taraftan çekiştirerek yaptığımız için hem dengeli hem de kolay oldu. Ee, ve bu büzgülü astarın genişliği de bence gayet iyi oldu. Rahatlıkla eşyalarımız sığar. Hatta çantanın boyundan daha uzun olan eşyalar koyduğumuz zaman bile astarımızın genişliği sayesinde rahatlıkla eşyalarımızı yerleştirip taşıyabiliriz. Şimdi örgülü bir şeritim var. Yine jüt şerit. Onu da yanlara geçmek istiyorum. Çünkü e, yanlar aslında çok kötü durmuyor ama yine de biraz makas izleri yakından belli oluyor. E, hem de sapların da biraz daha kalın olmasını istiyorum. Hem kenarlardan hem sapın üzerinden bir sıra geçiyorum. Bir sırada çantanın üst kenarlarına hemen ilk sıranın altına yapıştırıyorum. Böylece gayet güzel oldu bu örgülü şeridi yapıştırmamız ve çantamız daha da muntazam bir hale geldi. Şimdi son bir dokunuşumuz var. O da astarla aynı kumaştan olan bir şerit vardı. Onu diktim uzunlamasına ve ters çevirdim. Yani boru şeklinde dikmiş oldum. Daha sonra da videodaki gibi katlayıp fiyonk haline dönüştürdüm. Ee, bağcıklarla aynı ipten sarıyorum ortasına ve bunların da ucuna yine ahşap boncuk takacağım. Ee, böylece biraz daha şirinlik kazandırmış olacağız çantamıza.
Evet arkadaşlar, fiyongumuz ve ucundaki ahşap boncuktan sonra artık çantamız bütün aşamalarıyla tamamlanmış oldu ve son hali bu şekilde. Gerçekten o kadar tatlı oldu, o kadar tatlı oldu ki anlatamam arkadaşlar. Siz zaten görüyorsunuz. Ben çok beğendim. Özellikle astarı e, bu çantayı hem kullanışlı yaptı hem de çok gösterişli ve şık yaptı. Çok tatlı bir çanta oldu. E, ve astarımız videodan da izlediğiniz gibi cırt cırtlı arkadaşlar. Kirlendiği zaman çıkarıp yıkayabiliriz ve yeniden yapıştırabiliriz. İstersek astarsız da kullanabiliriz. Ee, küçük bir plaj çantası gibi cep telefonumuzu, cüzdanımızı koyabiliriz. Ve bu videoda gösterdiğim yöntemden faydalanarak kendinize kulplu veya kulpsuz sepetler de yapabilirsiniz. Ev dekorasyonunda ve istediğiniz her yerde bu sepetleri kullanabilirsiniz. Sevdiklerinize armağan edebilirsiniz. Ee, ve o sepetlerden, bu çantadan yapıp satış da yapabilirsiniz arkadaşlar. Zaten e, benim videolarımda gösterdiğim birçok fikir satış yapmaya da uygun. E, ayrıca bu videoda kullanmış olduğum astarın kumaşının e, aynısından ve farklı renklerinden marifetli shop nokta com'dan satın alabilirsiniz isterseniz. İnşallah bu fikir hoşunuza gitmiştir ve sizler için faydalı olmuştur. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve paylaşmayı, yeni videolarımdan ve fikirlerimden kolayca haberdar olmak için kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Beni Instagram'dan da takip edebilirsiniz. Instagram'da, YouTube'dan daha farklı paylaşımlarda da bulunuyorum. Onlardan da fikir edinmiş olursunuz. Ayrıca Marifetli Shop'un web sitesini ziyaret edebilirsiniz ve Marifetli Shop'un Instagram sayfasını da takip ederseniz Marifetli Shop ürünlerinden daha kolay bilgi sahibi olabilirsiniz. Bugün de videomuz bu kadardı. Yeni videolarda ve yeni fikirlerde buluşmak dileğiyle kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.